Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Afrika turu devam ediyor. Biz de bu konuyu ele almaya devam ediyoruz. Konuğumuz var bu bölümde. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe bizimle birlikte. Sayın Gökçe, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar Gökhan Bey.
Çok teşekkürler. Şimdi ekonomik ilişkiler, ikili anlaşmalar, bunların hepsi önemli ama Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın daha fazla dikkat çektiği bir konu vardı. O da Batı'ya özellikle tepki, Fransa'ya başta olmak üzere bu sömürgeci politikalarına tepki gösterdi ve korkmamalıyız diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bununla mücadele etmeliyiz daha adil bir dünya için. Nasıl algılanmıştır Afrika'da özellikle bu mesajlar? Siz nasıl yorumladınız?
Gökhan Bey, şimdi bu özellikle kıta, Afrika kıtası iktisadi yönden, yeraltı zenginlikleri yönünden oldukça zengin bir kıta. Dolayısıyla tarih boyunca da emperyalist ülkelerin, sömürgeci ülkelerin birinci hedefi olmuştur. Zaten tarihi olarak, tarihi süreci bütün halkımız, bütün dünya bunları biliyor. Bununla ilgili işte burada ayrıntıya girmek gereksiz diye düşünüyorum. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamaları kıta için oldukça önemli. Çünkü bugün sömürgeci ülkeler kıtalarında, bu Afrika kıtalarındaki ülkelerde temel amacı kıtayı bitirmek. Yani kıtayı olduğu gibi tüm kaynaklarını elde edip kendilerine, kendi ülkelerine taşımak. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar ve Türkiye'nin politikası kıtayı bitirmek değil, yaşatmak üzerine kuruludur. Buradaki Türkiye'nin buradaki temel politikası kıtayı bitirmek değil, yaşatmaktır. Dolayısıyla Türkiye kıtanın mevcut kaynaklarını müşterek bir şekilde değerlendirerek ilerlemek istiyor. Kendisi biz birlikte yapalım diyor ve Türkiye'nin burada almış olduğu rollerde, almış olduğu tüm işlerde baktığımızda projeler zamanında tamamlanıyor. Ve bölgedeki ülkelerin yerel halkına istihdam imkanı tanınıyor. Bu çok önemli. Yerel halka istihdam imkanı tanıdığınız takdirde, onlara öncelik verdiğiniz takdirde siz zaten o ülkenin kalkınmasına destek vermiş oluyorsunuz. Ve yerinde yapılan üretimden faydalanma şeklinde Türk yatırımcılar bu bölgede oldukça önemli faaliyetler icra ediyor. Dolayısıyla biz sömürgeci ülkelerin şu andaki günümüzdeki sanayicileri gibi, iş insanları gibi kazan kazan formülü değil, kazandır kazan formülünden hareket ediyoruz. Yani temel amaç Afrika ülkelerini kalkındırmak ve bu arada siz de kazanacaksınız. Ancak baktığımızda sömürgeci ülkeler kazan kazan adı altında hep kendileri kazanıyor. Doğal kaynaklarını sömürüyor, iş başına getirdi, kendilerinin faydası, kendilerine fayda sağlayacak kişileri iktidara getiriyor. Kendilerine destek vermeyen kişileri ya darbeyle ya da başka bir şeyle aktörleri deviriyor. Ama Türkiye'nin öyle bir derdi yok. Türkiye'nin orada siyasal bir derdi yok. Türkiye sadece orada bugün 61 Müslüman ülkenin 29'unun bulunduğu Afrika'da kardeşçe yaşamayı ve dünyadaki emperyalist ülkelerin, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın kitabında da belirttiği gibi dünya 5'ten büyüktür sözünde olduğu gibi burada bu ülkeleri birlikte kalkınmaya davet ediyor. Bu açıdan bakmak lazım. Afrika ülkeleri de bu konuyu bu açıdan değerlendiriyorlar. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın yaklaşımı insani bir yaklaşım, karşılıklı kazanca dayanan bir yaklaşım ve birlikte paylaşmaya dayanan bir yaklaşım şeklinde görülüyor. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bugün karşılanması, uğurlanması bunu gösteriyor. Ayrıca şunu da görmek lazım. Bakınız bugün baktığımızda Fransa'nın etkin olduğu, askeri olarak etkin olduğu, askeri üslerin olduğu Çad, Nijer, Mali gibi ülkeler bugün Türkiye'den savunma sanayinde destek istiyorlar. Çünkü Fransa ikinci el stok fazlası askeri malzemelerini buraya satıyor. Ama Türkiye öyle değil. Türkiye bu bölgeye birinci sınıf ilk üretimden yaptığı birinci sınıf askeri malzemeleri satmaya başladı. Dolayısıyla bu da çok önemli. Yani biz orayı ikinci sınıf bir ülke, ikinci sınıf bir vatandaşların olduğu, halkın olduğu yer değil, tamamen eşit kardeşlik seviyesinde, düzeyinde bir kıta, bir yer olarak görüyoruz. Bu da Afrika yönetimleri ve halkları üzerinde de oldukça büyük etki yaratıyor diye düşünüyorum ben.
Savunma sanayi alanında da Türkiye'den Angola'nın örneğin İHA ve SİHA talebi olduğunu söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Herhalde önümüzdeki dönemde de zaten Türkiye ihraç etmeye başladı artık bu ürünleri ve Afrika'ya kadar yayılacak gibi görülüyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bugün Türkiye işte Tunus'a, Tanzanya'ya zırhlı araçlar sattı. İşte biraz önce belirttiğim gibi Çad olsun, diğer ülkeler olsun, Fransa'nın sömürgesi altında bulunan Fransız silahlarını kullanan ülkeler de Türkiye'den savunma sanayisinde silah istiyor, savunma silahları istiyor. Bu SİHA olur, İHA olur, zırhlı personel taşıyıcı olur. Bunlar çok önemli. Çünkü burada Türkiye'nin yaklaşımının biraz önce belirttiğim gibi kazandır kazan formülünden kaynaklandığını biliyorlar. İnsani bir yaklaşım olduğunu fark ettiler. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu bölgede özellikle savunma sanayi konusunda bu ülkelere oldukça büyük destek vereceğini düşünüyoruz. Yani bu da gerçekleşecektir. İşte yapılan anlaşmalar da bunu gösteriyor.
Hı hı. Hem bu İHA SİHA ve yani tabii askeri alanda da güçlü olması önemli Afrika kıtasındaki ülkelerin, hem de Türkiye'nin o bir anlayış götürmesi oraya, yani bir uyanış, daha doğrusu bir farkındalık götürmesi Fransa başta olmak üzere birçok ülke tarafından da herhalde tehdit olarak algılanıyordur, değil mi? Yıllarca buraları sömüren ülkeler açısından Bundan sonra düzenin değişeceği konusunda bir tehdit olarak da görülüyordur herhalde.
Zaten Fransa Cumhurbaşkanı Macron şu anda Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef almış durumda. Bakınız, Afrika'daki 54 ülkenin 27'sinin resmi dili Fransızca Gökhan Bey. Bu buradaki sömürge düzenini göstermektedir. Yani ne olduğunu. Yine Afrika ülkeleri ulusal para birimlerini Fransız Merkez Bankası'nda yatırıyor. Bu da oldukça önemli. Türkiye bunu sarsmaya başladı. Bir bakacaksınız orada belki de paralar Türkiye'ye gelecek. Yani ileriki dönemlerde, şu anda bunu bilemiyoruz ama Fransa bundan korkuyor. Bakınız, bugün Fransa'nın bu Afrika'daki Türkiye açılımı Fransız Cumhurbaşkanı'nı iftiralara atmaya neden oldu. İşte Cezayir'de Osmanlı sömürgeciliğinden bahsetmeye kalktı. Cezayir İslam Birliği Birlik Vakfı Başkanı da çok güzel cevap verdi Macron'a. Osmanlı Devleti sömürgecilik yapmamıştır dedi. Bu çok önemli. Fransa Libya politikasında kaybetti Türkiye'ye karşı. Yani çünkü oranın komşusu, hemen karşı komşusu ve orada politikaları var Fransa'nın. Fransa işte biraz önce belirttiğim gibi Çad gibi diğer ülkelerde askeri üstünlüğün olduğu ülkelerde yavaş yavaş bu üstünlüğü Türkiye'ye karşı kaybediyor. Peki ne yapacak? Buna karşılık Akdeniz'de farklı politikalar izlemeye başladı. Kendisini ilgilendirmeyen alanlarda piyon devletler kullanarak burada Türkiye'nin karşıtında aleyhine politikalar izlemeye başladı. İşte Doğu Akdeniz'de Yunanistan'ı destekliyor. Ege'de Yunanistan'ı destekliyor. Neden Yunanistan? Yunanistan'ı piyon olarak kullanıyor Fransa. Dolayısıyla burada Türkiye'yi dengelemeye çalışıyor. Türkiye'nin dikkatini Doğu Akdeniz'e çekerek, enerjisini Doğu Akdeniz'e çekerek Afrika'dan uzaklaşmasını istiyor. Dolayısıyla bunu göreceğiz ileriki dönemlerde. Burada sömürgeci devletlerin yapmış olduğu bütün politikalarda bunları göreceğiz. Bunlar görülmektedir. Çünkü kendi kaynaklarının kurutulduğu yerde bu kaynaklarını ya da menfaatlerinin kurutulduğu, eksildiği, eksilten ülkelere karşı farklı politikalar izlemeye devam edecekler. Bunu Suriye'de de göreceğiz. Bugün Suriye'de sadece Amerika Birleşik Devletleri bizim karşımızda bir politika izlemiyor. Bugün Fransa da orada istiyor. İşte Lafarge çimento fabrikasının yapmış olduğu yardımları, vermiş olduğu çimentoları yapılan hendeklerde, siperlerde görüyoruz. Yani bunu boşa yapmıyor. Bunlar kendileri açıkladı. Biz zaten biliyorduk da kendileri açıkladı bunu zaten. Bunun karşıtında yine bir bakıyoruz Akdeniz'de kim var? Fransa var, Amerika Birleşik Devletleri var. Bugün Pasifik'te Amerika Birleşik Devletleri karşısında kaybeden bir Fransa'yı görüyoruz AUKUS'ta. Ama yine aynı Fransa ve ABD her ne kadar büyükelçisini geri çekmiş olsa da ya da istişare maksatlı çağırmış olsa da ama yine sömürgeci devletlere baktığımızda birlikte hareket ettiklerini görüyoruz. Dolayısıyla bunların bu birlikteliklerine karşılık Böyle gelişmekte olan ülkeler ya da az gelişmiş ülkelerin de birlikte hareket etmesi gerekir. İnsanca, kardeşçe paylaşımlarda bulunarak birlikte hareket ederseniz ancak bunlarla bu şekilde baş edebilirsiniz. Aksi takdirde bu sömürgeci devletlerde işte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 5 daimi üyeyinde başa çıkamazsınız. Birliktelik olması lazım. Bunu da Sayın Cumhurbaşkanımız hem meclis konuşmasında, Angola'daki yapmış olduğu meclis konuşmasında hem de basın toplantılarında gayet açık ve net bir şekilde belirtti.
Hı hı. Afrika ülkeleri tarafından Türkiye oldukça samimi görülüyor. Bunu biliyoruz. Hatta demokratikleşmenin güçlü sesi olarak da kabul ediliyor Türkiye. Zaten mesajlarda da bunu görmek mümkün. Fransa bunun elbette ki biz farkındaysak onlar da farkında. Bu peki sömürü politikasından artık karşılık alamadığını gördükçe bu politikada bir değişikliğe gider mi Batı ülkeleri?
Kesinlikle gitmez. Yani bunlar devam edecektir. Bakınız bir ülke üzerinden örnek vermek istiyorum müsaade ederseniz. Mozambik. Mozambik'te bir Afrika ülkesidir. Buradaki sömürge devletine karşı bağımsızlık mücadelesi veren bir yapı, bir örgüt terörist olarak ilan edilmiştir. Ardından onlar bağımsızlık mücadelesini 60'lı yıllarda kazandıktan sonra, iktidara geldikten sonra sömürge yönetimine karşı bu sefer sömürge yönetimi bir başka komşu ülkede bu yönetime, resmi yönetime karşı bağımsızlık savaşını kazanmış resmi yönetime karşı başka bir örgüt kurarak terör örgütü Mozambik'in içerisinde terörist faaliyetlere girişmiştir. Bunların taktikleri böyledir. Hiçbir zaman için kendi sömürge faaliyetlerinden, emperyalist politikalarından vazgeçmeyeceklerdir.
Vazgeçmez.
Yani bu geçmişte de vardır, bugün de vardır. Yani bugün Pasifik'te işte ABD ile Fransa'nın arasının bozulduğunu zannedip bunlar ayrılacak diye de düşünmek biraz zor. Çünkü baktığımızda Doğu Akdeniz'de hem ABD hem Fransa Yunanistan'la birlikte bizim karşımıza çıkıyor. Politika birliği yapıyor bir başka bölgede. Dolayısıyla bunların amaçları aynıdır. Ham maddelere ulaşmak için, kendi ihtiyaçları olan ham maddelere ulaşmak için bütün gayreti sarf edeceklerdir. Ve bu ülkelere, gelişmekte olan ya da az gelişmiş ülkelere ikinci sınıf teknolojiyi transfer ederek buradaki ucuz iş gücünden faydalanacaklardır. Aynı zamanda buradaki doğal kaynakları mutlaka ele geçirmek isteyeceklerdir. Bugün Afrika tüm dünya platin ve kobaltının %90'ını karşılıyor. Bu çok önemli. Neden Fransa orada? Neden Çin orada? Neden Rusya orada dediğimiz zaman yine altın arzının yarısını, manganezin 3'te 2'sini karşılıyor. Bakın doğal kaynakları, bunların hepsi sanayide olsun, silah savunma sanayinde olsun, diğer sanayilerde olsun kullanılan Yeraltı kaynakları. Bunları çıkarmak için ne yapmanız lazım? Mücadele etmeniz lazım. Dolayısıyla Fransa'nın buradan vazgeçeceğini, bu politikalarından vazgeçeceğini düşünmek oldukça zor. Ve Türkiye'de buna göre politikalar üretmesi lazım. Karşılıklı her iki ülkede, yani Afrika ülkeleri ve Türkiye. Türkiye'nin orada çok büyük bir kazancı var. Biraz önce belirttim. Bakınız, dünyadaki 61 İslam ülkesinin 29'u Afrika'dadır. Bu çok önemlidir bizim açımızdan ve onların da hepsi.
İtibarı da daha fazla değil mi Türkiye'nin diğer ülkelere nazaran Afrika'da?
Evet. Tabii Afrika, bakın 61'in 29'u orada. Yarısı hemen hemen orada. Dolayısıyla bizim buradaki bu ülkelerle, yani sadece İslam, Hristiyan ayrımına girmiyorum. Tüm ülkeleri oradaki eşit kardeşlik bağlamında ekseninde kucaklamak lazım ama onların bir de bize bu yönden de yakınlığı var diye söylüyorum. Bu özellikle bunu. Bu imkanı kullanmamız lazım. Çünkü onlar Türkiye'yi kardeş ülke olarak görüyorlar. Demokrasimize güveniyorlar. Bizim yönetim şekillerimize, ilerlememize güveniyorlar, beğeniyorlar. O yüzden onlara çok daha yakın durmamız gerekir diye düşünüyorum ben.
Peki. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Sayın Ali Fuat Gökçe, çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.